Erzurum Emniyet Müdürlüğü sürücülerin daha dikkatli davranmaları ve e, kazalara karşı dikkatli olmaları için e, Erzurum'un e, giriş e, kısımlarına e, daha önceden kaza geçirmiş e, araçları koydu. Böylece e, sürücülerin e, sürücülerin dikkatini çekmek istedi. Erzurum Emniyet Müdürlüğü e, trafikte sürücüleri kazalara karşı dikkat çekmek ve farkındalık oluşturmak için şehrin girişlerine daha önceden kaza yapmış araçları platformların üzerine koyarak e, dikkat çekmeye çalışıyor.